Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ebys teslim alınmayı bekleyen evraklar ne demek sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte video içeriğimize başlıyoruz. Birimi seçip teslim alınmayı bekleyen evraklar kısmını tıkladığınızda direkt olarak listelendiğini göreceksiniz. Yani burada aslında teslim alınmayı bekleyen seçeneklerinin mutlaka sürekli olarak kontrol edilmesi gerekiyor. Bunlar sizin kurumunuza ya da kişinize özel olarak gönderilmiş olabilir. Bunların mutlaka içeriğine bakıyorsunuz. Çünkü bunları kontrol etmediğinizde amirlerinize, yöneticinize e, ya da e, müdürünüze uyarı vesaire gidebilir ve sizin e, bunları bakma gibi e, sorumluluğunuz var. E, bunlar mutlaka e, kontrol edilmesi gerekiyor. Zaten burada E B S'de birim seçildikten sonra karşınıza gelecektir. Kontrol butonunu tıklayıp bütün e, listelen evraklar içerisinde e, teslim alınmayı bekleyenler zaten bir e, ne diyelim kırmızı ünlemle karşınıza gelecektir. Bu bilgiyi de paylaşmış olalım sizlerle. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.